Amed Radyo T V Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Gününe çıkan gelişmelerini sizler için derledik. Diyarbakır'da sokağa çıkma yasağı helikopterle denetlendi. Diyarbakır'da koronavirüsle mücadele kapsamında sokağa çıkma yasağının başlamasının ardından kentte polis ekipleri havadan ve karadan anonslar yaparak denetimlerini sürdürdü. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi satın aldığı dezenfektan ürünlerinden bazılarının taklit ve sahte ürün olduğu anlaşılan iş yeri hakkında suç duyurusunda bulundu. Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde bulunan Halkbank Şubesi'nde görevli iki çalışanda koronavirüs çıktı. Bankanın Diclekent Şubesi geçici süreliğine kapatıldı. Çocukların P K K tarafından dağa kaçırıldığı iddiasıyla H D P Diyarbakır İl Başkanlığı önünde eylem yapan aileler, koronavirüs önlemleri kapsamında alınan sokağa çıkma yasağı nedeniyle eylemlerini kaldıkları otelde sürdürdü. İçişleri Bakanlığı otuz bir ilde sokağa çıkma yasağı ilan edildiğini duyurdu. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada on sıfır dört iki bin yirmi tarihi saat yirmi dört ile on iki sıfır dört iki bin yirmi tarihi saat yirmi dört arasında büyükşehir statüsündeki otuz ilimiz ile Zonguldak il sınırları içinde bulunan tüm vatandaşlarımızın sokağa çıkmaları yasaklanmıştır denildi. Türkiye'de otuz bir ilde iki günlük sokağa çıkma yasağı kararı sonrası birçok kentte yaşanan yoğunluğa ilişkin açıklama yapan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, bu saatte sokakta açık olan yerler az olduğu için ben bunu normal karşılıyorum ama telaşa gerek yok. Yarın fırınlar açık olacak dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, otuz Büyükşehir Belediye ve Zonguldak için ilan edilen iki günlük sokağa çıkma yasağının iki saat kala duyurulmasıyla ilgili gelen tepkilere, erken saatte açıklasaydık bazı ülkelerde gördüğümüz, izlediğimiz gibi marketlere akın olsaydı daha mı iyi olacaktı diyerek yanıt verdi. Öte yandan birçok vatandaş yasağın ani bildirilmesini kınadı. İçişleri Bakanlığı sokağa çıkanlara ilk olarak Hıfzı Sıhha Kanunu'nun iki yüz seksen ikinci maddesi gereğince idari para cezası verileceğini açıkladı. Ancak aşırı durumlara göre Türk Ceza Kanunu'nun yüz doksan beşinci maddesi devreye sokulacak. Bu maddede bulaşıcı hastalıklardan birine yakalanmış veya bu hastalıklardan ölmüş kimsenin bulunduğu yerin karantina altına alınmasına dair yetkili makamlarca alınan tedbirlere uymayan kişi iki aydan bir yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır hükmünü içermektedir. Tunceli merkeze bağlı Helasor Tepesi'nde iki bin on yedi yılında ölen P K K militanı Agit İpek'in cenazesi üç yıl sonra kargoyla ailesine teslim edildi. iki bin on yedide ölen Agit İpek'in ailesine iki yıl sonra cenazesinin bulunduğu bilgisi verildi. Aile Diyarbakır'dan Tunceli'ye gitti ve kan örneği verdi. D N A testi sonucuna göre cenazenin İpek'e ait olduğu kesinleşti. Tunceli Başsavcılığı adli tıptan gelen cenazeyi P T T kargo yoluyla Diyarbakır'a gönderdi. Cenaze annesine çağrıldı, adli emanette koli içinde verildi.
İstanbul'un Sultan Gazi ilçesinde sokağa çıkma yasağına rağmen bir marketin açık olduğu yönünde ihbar alan polis zabıtayla baskın düzenledi. Market sahibi müşterilerin içeri zorla girdiğini iddia etti. Öte yandan Bakırköy'de zabıta ekipleri kırk sekiz saatlik sokağa çıkma yasağının uygulanacağının duyurulmasının ardından bir buçuk T L olan ekmeği beş T L'ye satan fırıncıya ceza kesti. Türkiye'de otuz bir kentte iki günlüğüne ilan edilen sokağa çıkma yasağının ilk gününden dışarı çıkanlara para cezası kesildi. Polis sokağa çıkma yasağı denetimlerine kurala uymayanlara üç bin yüz seksen iki lira ceza kesileceğini belirtti. İran'da Kürtlere idamlar devam ediyor. Hengaw İnsan Hakları Örgütü'nün açıklamasına göre Sakız Cezaevi Yönetimi dün Mustafa Selimi'nin ailesini arayarak son kez görüşmeler için bilgilendirdi ve Selimi bu sabah idam edildi. Amed Radyo T V Haber Merkezi'nin derlediği haberleri sunduk. Bir sonraki bültende buluşmak dileğiyle.